Anne, ben buraları temizleyeyim. Daha sonra da sana ağız tadıyla bir kahve yapayım, olur mu?
Sen kahve yapmaktan ne anlarsın kız?
Aa anneciğim, asırlardır bu lezzeti koruyoruz. Hem ben yeni bir konsept de geliştirdim. Çok güzel olacak. Sade de mi?
Şekerli.
<laughs> Tamam anneciğim, şekerli. Oğlum melek gibi, anası tam bir cingan. Nasıl bir şeye düştüm ben Allah'ım ya. Neyse bir kahvesini yapayım bari.
Üf, bir saat oldu ya. Bir kahve bu kadar uzun sürer mi be? Sanki Bağdat'tan getiriyor.
Buyur anneciğim, ağzınıza layık.
Bu ne?
Altın fincanda, altın tozunda Türk kahvesi anneciğim.
Bunlar da Dubai çikolatası herhalde.
Hayır anneciğim, ona gücümüz yetmedi çünkü çok pahalı.
Bunu alan bunu da alırdı. Neyse konseptin beş kuruş etmeye götür, bunu istemiyorum.
Tamam anneciğim.
Yok anam yok, biz bu gelini almayacaktık. Bunu kim başımıza bela etti?
Ne yapıyorsun aşkım?
İyiyim, hoş geldin.
Ne bu suratın hali?
Bir şey yok, bir şey yok. Annenler geldi, baban da kahvede. Buyurmaz mısın içeri?
Valla babam kahveye gittiyse alayım onu gelim. Sen geç, ben geliyorum.
Kim geldi?
Burak işten geldi anne. Sizlerin geldiğini, babamın da kahvehanede olduğunu söyledim. O da babamı kahvehaneden almaya gitti. Birazdan gelirler.
İyi. Git oğluşuma yemek hazırla. Zaten senin gibi paspal bir kız için gidiyor, çalışıyor, didiniyor. Ne anlıyor bundan anlamıyorum ki.
Anne, haksızlık yapıyorsun ama. Ben ne yapmış olabilirim ya? Oğluna iyi bir eş, sana da iyi bir gelin olmaya çalıştım. Her şeyi yaptım ama bir türlü sevemedin beni.
Öf.
Ya hep seni mutlu etmeye çalıştım ben. Her şeyi tam yapmaya çalıştım. Ama ne yaptıysam seni bir türlü mutlu edemedim. Ya hata